Hoş geldiniz arkadaşlar. Rakle Amber serisinden, üçlü su bardak takımı, karma renklerde on lira. Yakacıktan dört kişilik yemek masa takımı, bir masa dört sandalye set fiyatı dokuz yüz elli lira. Tuğ porselen tepsili sunum seti dört parça otuz üç lira. Ascevher'den üç parça, granit kek kalıbı seti baton, kelepçeli ve bacalı olarak üç parça yüz yirmi lira. Desenli orta boy elli beş santimlik, emayesini çeşitleri kırk lira. Metal standlı granit, üçlü cezve seti yetmiş lira. Kristal kek fanusu, otuz iki santim çapında her biri on üç lira. Doğal ahşap ayaklı, desenli üçlü zigon takımı yüz on beş lira. Keramikadan on üç santimlik, ikili siyah seramik kahvaltılık seti on lira. Ne gelsin söyle o gelsin diyoruz, gelmesini istediğiniz ürünleri yorumlara mutlaka yazıyoruz. Metal kulplu ikili rustik ahşap tepsi seti, farklı renk seçenekleri ile yirmi lira. Kulplu, metal kırmızı kırk santimlik ekmek kutusu yirmi lira. Esse'den iki litre kapasiteli tombik çelik termoslar elli lira. Çift renkli, rattan çamaşır selesi yirmi lira. Tefal'den çift kulplu çok amaçlı tava, yirmi sekiz santim çapında yüz dokuz lira. C V S İnci serisinden, iki dilim ekmek kapasiteli ekmek kızartma makinesi doksan lira. Kütahya porselenden, kulplu bardaklı, tam dekorlu on iki parça çay takımı altmış lira. Paşabahçe Aurora serisi otuz santimlik meyve tabağı yirmi beş lira. Ahşap çerçeveli dekoratif ayna doksan lira. Gelmesini istediğiniz aktüel ürünleri yorumlara, bizi hangi şehirden izliyorsanız onunla birlikte yazın, hepsini tek tek okuyorum. Yaldızlı dörtlü seramik kahvaltılık kırk beş lira. dört raflı çekmeceli ahşap lambader yetmiş lira. Altılı silikon, renkli muffin kalıbı karma renklerde on lira. İki parça renkli, mini düzenleyici sepet çeşitleri farklı renk seçenekleri ile set fiyatı yedi lira. Roz standlı, üç parça cam yağlık sirkelik seti yirmi sekiz lira. Altı bıçaklı pratik sebze doğrayıcı çeşitleri on üç lira. Desenli sandalye kılıfı çeşitleri, farklı renk seçenekleri ile her biri on iki lira. Tek fiyat turkuaz renk, mutfak gereçleri her biri sekiz lira. Buzdolabı ve mikrodalga için silikon gıda koruyucu çanta çeşitleri altı lira. Lütfen videoya beğeni atıp kanala abone olmayı unutmayın, desteklerinizi mutlaka bekliyorum. Paşabahçe'den silikon kapaklı, iki litre kapasiteli yan kavanoz adet fiyatı on lira.
Pomponlu üç boy, üçlü sepet seti yirmi dört lira. dört çekmeceli çok bölgeli, katlı makyaj organizeri kırk dört elli. Rengadan renkli desenli, cam baharatlık çeşitleri adet fiyatı iki lira. Yaldızlı porsele, on dokuz santim çapında sunumluk tava yirmi lira. Paşabahçe'den, üç parça lale cam tatlı sunum ve dondurmalık yirmi iki lira. Paşabahçe'den ahşap kaşıklı ve kapaklı cam bal kavanozu on lira. beş parça dekorlu, seramik banyo seti de olacak kırk lira. Paşabahçe'den desenli cam, dört parça tuzluk, biberlik ve baharatlık seti yirmi lira. Katlanır mutfak düzenleyici set, karma renklerde üçlü set on beş lira. Videoya beğeni atıp kanalımıza mutlaka abone olun, desteklerinizi bekliyorum. Gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.